Riyazu Salihin 144. hadis-i şerif. İbn Mesud'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Dini işlerde yersiz olarak şiddet gösterenler helak oldu buyurdu. Ve bu sözü 3 defa tekrarladı. Müslim. Sorum, bu hadis-i şerifteki yersiz şiddet gösterenler kimlerdir? Bu söz ne anlama gelir? Mesela işte bir dini işle alakalı bir baba çocuğunu böyle yani olsa da olur, olmasa da olur bir dini ibadetle alakalı dövüyor, hakaret ediyor. Onları küçültücü sözler söylüyor. Ve böylece de o çocuklar dinden soğuyorlar. Veya bir erkek eşine böyle davranıyor. Kadın dinden soğuyor. Veya kadın kendisini çok dindar, çok takva gösteriyor. Adamı böyle dinden soğutuyor. Allah muhafaza eylesin. Bununla alakalı kıymetli kardeşler, din nasihattır, din nasihattır, din nasihattır demiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Biz nasihat ederiz, şiddet göstermeyiz. Yani bir kimse şiddetle din eğitimi vermesi doğru değil. Şiddetle evin içerisinde dini eğitim vermek doğru değil. Evin içerisinde şiddetin hakim olması, caminin içerisinde şiddetin hakim olması, zikirhanelerin içerisinde şiddetin hakim olması doğru değil.